Evet arkadaşlar, hayırlı günler hepinize, hayırlı haftalar diliyorum inşallah. Demet'ten bir yakıtımızı aldık. Şimdi çıkıyorum. Yanıma bir pasta koydum şöyle. Bir de kahve. Şöyle bir yola çıkalım gayrı. Kahvemizi bir alalım bakalım. Saat dokuz. Saat dokuz oldu şu anda yine arkadaşlar. Bugünkü program. Bugün pazartesi dedik. Haftanın başlangıcı arkadaşlar. Bugün ayın yirmi altısı, on ikinci ayın yirmi altısı. on ikinci ayın son haftası. iki bin yirmi iki. Çoğu tatilde. Bakın şu anda firmadan çıkıyorum. Çoğu dorseler çözüldü. Hatta şu dorse var ya, şu dorseyi öğlen geldikten sonra bu dorseyi tekrar takacağım. Şu siyah dorseyi, önü beyaz olan. Ee, Le Mans şehri için yükledim. Ee, Perşembe günü yüklemiştim İtalya'da. Şimdi ben sırtımızdaki dorseyi taktık. Ee, yirmi ton yük var. Ee, bunun muayene günü gelmiş. Bunu muayeneden geçireceğiz şu anda. Muayeneden de geçirmek için biraz tonajlı olması lazım. Muayeneden geçirdikten sonra e, yükü boşaltacağız. Bu yirmi tonluk yükümüzü boşalttık. İşte firmaya gelip e, bu demetenki gösterdim size, dorseyi takacağım Le Mans için.
Ee, zaten çoğu yerler kapalı işte, malum Noel'leri geldi, bunlar Noel'lerini kutladılar. İşte zaten Noel haftası e, kapalı yani, yılbaşı derken sakin. Ee, bizim firmada da söylediğim gibi çoğu da izinli. İzin aldı daha doğrusu. Ee, biz de çalışıyoruz. Bakalım bu haftalar koşuşturmalı olmaz zannedersem de artık neler yük verecekler, hafta sakin mi olacak bilmiyorum. Şu anda pek fikrim yok. Ee, söylediğim gibi bugünkü program bu. Ben o dorseyi taktıktan sonra zaten Le Mans'a bizim depodan bir yedi saatlik yol var en azından. Ee, bir terslik olmazsa tabii. Ondan sonra günün akışına göre size haberdar ederim inşallah. Haydi bakalım. Şimdi ben e, Dagneux şehrine doğru gidiyorum. Bu Lyon'a yakın bir yer. Lyon'a varmadan küçük bir şehir. Montluel, Dagneux. Oradan e, dorsemizi bir e, muayeneden geçirelim bakalım. Geçerse, bir sıkıntı olmazsa bakalım. Ben de e, takar takmaz şeylere baktım en azından. Lambalara baktım. Gerçi ondan geçmemezlik olmaz da. Gözüme çarpan onlar. Ondan sonra tabii orada adam muayenesini daha bir e, detaylı yapıyor. Körüklere bakıyor. E, ne bileyim kablolara bakıyor. Dorsenin altına bakıyor. Her şeye bakıyor yani dorseye. Ona göre muayenesi tamam diyorsa, okeyliyorsa kağıdımı zaten yanıma hazırladım. E, dorsenin e, kağıdı. Carte grise. Carte grise dediğimiz. Onu da tamamsa hemen oraya yapıştırır. Tamam diye bir senelik geçerli olur zannedersem. İki senelik olmaz herhalde. Tam bilmiyorum. Onu da size haberdar ederim az sonra. Şimdi ben kahvemi içeyim soğumadan. Yolumuza devam. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, kontrol muayene yerimize geldik. Şimdi e, içeride usta kırmızı kabloyu çıkartmamı istedi. Onu çıkarttım da muayene başlasın. Tam saatimde geldim. Haydi bakalım. Şöyle bir kontrol edelim dorseyi. Ben diyorum ya, bir lambalara baktım. Lambalarımız iyi. Ama tabi burada her şeysine bakacaklar da bu dorse acayip alçak duruyor ya. Neyse.
Evet, yılbaşı özel <laughs> yine de kahvemizi aldık, bir de şekerimizi aldık. Sağ olsun ikram ettiler. Arabayı bayağı bir iki haftadır yıkayamıyordum. Biraz temizledi, kendine geldi. Geçen Ümit abinin videosuna bakıyordum. Tam da yoruma yazacaktım. Bak bu çamurluk olmadığı için ee, şurası tüm komple arabası bayağı batmış yani. Bir de bayağı yol yaptılar. Rusyası, ondan sonra bayağı yol yaptılar. Ama Cihat kardeşimizinkinde mesela vardı o yağmurluk. Şey yağmurluk derim, çamurluk. <laughs> Cihat arkadaşımızınki de benim araba aynı onunkinden. Renault T dört yüz seksen. Onunki kaç bilmiyorum ama benim bu da yüksek kabin. Evet. Şimdi bekleyelim bakalım bizi çağıracaklar. Donc je démarre là, c'est bon?
Allez, enlève le frein de bac du camion, tu avances à gauche, tu recules à gauche. Ok, c'est bon. Ah, tu recules. Ok, c'est bon.
Muayene başlasın. İşte inşallah muayene çabuk biter de on ikiden önce de yükümüzü indiririz. Bakalım. Durumlar böyle arkadaşlar. Haydi bakalım. Az sonra görüşmek üzere.
Le clignotant à droite gauche.
Ouais, gauche droite.
Et stop la marche arrière.
Evet, şu anda ilk körük, dorsenin ilk körüğünü deniyor.
Commence à freiner doucement. Les deux, trois, ils vont monter.
Je freine doucement.
Vas-y, freine au pied doucement. Vas-y, reste comme ça. Tu vas progressivement. Et quand le carré jaune il passe au vert, tu freines à fond. Vas-y, à fond. À fond. Vas-y, freine fort. Fort. Voilà.
Hayır. Arkadaşlar muayeneden geçmedi dorse. <laughs> Bir ay sonra bir daha gelmemiz gerekiyormuş. Yani bu dorseyi ben olurum, başkası olur. Ee, körüklerin hepsi değişilmesi lazım. Ee, var ufak tefek şeyler var. Ee, bir ay sonra tekrar gelinmesi lazım diyor. Neyse ben mesajı iletirim. Ondan sonra kendileri bilirler. Biz şimdi dorsemizi boşaltmaya gidelim. Satolas. Satolas bonsa otuz e, valla kamyon komple de kaç palet var bilmiyorum. Ümit'ten biraz bak baktım. Son arkada kapıya doğru olanlar yerde, öbürleri üst üste koymuşlar. Total kaçsa yazıyor zaten S M R'de. Şimdi gidelim bakalım. Şuradan otomatı alalım. Daha rahat olur. Evet arkadaşlar, bugün pazartesi, ayın yirmi altısı, on ikinci ayın yirmi altısı iki bin yirmi iki. iki bin yirmi ikinin son videoları diyebiliyoruz ya. Hayır, ben herhalde bu son videosu olur. Video olur. Bu senenin de. Hayırlısıyla bir sene daha geçti.
Haydi bakalım arkadaşlar. Az sonra görüşmek üzere. Bu videoda biraz uzun olacak. İşte bölüm bölüm bir şeyler size aktarmaya çalışacağım. Şimdi otobanda geçelim. Arkadaşlar adresimize geldik. Bakalım. Saat on bire geliyor. on ikiden önce de e, yüklerimizi boşaltabilirsek güzel olur. En azından direkt eve gideceğim. Ee, o Le Mans için dorsemizi takıp eve uğrarım. Bir üç saat bir mola veririm inşallah. Düşüncem öyle. Ondan sonra geç vakite kadar e, Le Mans'a belki varabilirim. Tabii kalacak olan saatime bağlı. Şu andaki buradaki yüke de bağlı yani. Şu anda hemen beni alıp da on ikiden çıkarsam buradan depo bir saat, bir de depodayım, biri yirmi beş geçe evdeyim. O ne olacak? beş saatlik çalışma kalacak yedi saat. Yani e, ince hesap. Bakalım. İnşallah hemen ararlar, pek bekleme olmaz. Neyle karşılaşacağız hiç bilmiyorum. Bakalım. Az sonra görüşmek üzere. Maalesef maalesef bekleme var. Ben de tam şuraya gireceğim. Bu benim yerimi aldı. Neyse şöyle ee, dönelim de. Ya tatil gününde ne kadar kalabalık var. Yine de millet çalışıyor ya. Neyse yapacak bir şey yok. Şöyle bir e, sekreter e, beni çağıracaklarını söyledi. Yani buraya direkt gelirler. Tıra gelecekler. Parkta beklememi söyledi. Gördüğünüz sağ taraftaki rampalar dolu. Geç şurada da boşluk var da. Ne yapalım? Tu vas te mettre à quai tout de suite, non? Tu vas te mettre à quai là? Ah t'as fini? Bon, je vais te prendre ta place alors je vais faire demi-tour, je crois que tu t'es demi. Ok. Bonjour. Hadi bakalım, neyse adam sadece gidiyor. Onun yerini alalım. Şurada bir dönelim. Şuradan dönelim. Şurada bir boş bir alan var. Ben bir kere buraya geldim. Kendim yükledim İtalya'dan ve direkt buraya boşaltmaya gelmiştim. Hatırlıyorum burayı. Artık zaten diyorum ya, adresler birbirlerine benziyor ya. Sürekli aynı yerlere. Ulan bayağı kısa döndüm. Şöyle yapalım. Dorse bayağı arkamızdan geliyor.
Neyse saat kaç? on biri geçti. İnşallah on ikiden önce. Ya en azından yani ne bileyim öğlen molasına durmayaylardı yani, bakalım. Onu merak ediyorum. Şu tırın yerini bir alalım. Şunun yerini bir alalım. Evet arkadaşlar, beklemedeyiz hala. Bilmiyorum ne kadar sürecek ama şu anda tekrar bir içeriye girdim. Sekretere sordum, yani buranın organizasyonu nasıl tam bilemiyorum da. Ee, sizi çağ- çağırırız dedi. Yani az sonra biz geliriz, sizi çağırmaya geliriz. Şu anda içerisi dolu diyorlar, bir şeyler diyorlar. Çünkü benden sonra biri geldi, direkt rampaya geçti. Bir daha geldi, o da rampaya geçti. Artık adamlar biraz daha bunlardan içli dışlılar mı yani, sürekli bunlardan yük alıp veriyorlarsa ondan dolayı belki de, ne derler Türkçe, yani Fransızca prioritaire, önde, öndecilik mi derler yani, ön, ön planda tutuyorlar belki, öyle bir şey olabilir. Çok da fazla sormadım. Saatte on ikiye geliyor zaten. on ikiye on var. Yalnız durmuyorlar. Ee, on iki iki arası durmuyorlar. Biz de mecbur böyle bekleyeceğiz. Şu koltuğu çoktan beri böyle döndürmedim. Bizim bu arabamızın iyiliği de bu. Ee, bu şekilde yani koltuğu gördüğünüz gibi şöyle döndürebiliyorum. Tüm ee, şoför koltuğu fix ama o dönmüyor da bu e, yandaki koltuk dönüyor. Biraz değişiklik oluyor. Yani böyle çok uzun bir istirahat yapacağın zaman biraz daha rahat ediniyorsun böyle. Neyse beklemedeyiz. Ben sizi yükü boşalttıktan sonra haberdar ederim artık. Ee, saat dediğim gibi on ikiye geliyor. Ee, biraz çok uzun sürerse burada minimum bir otuz dakika yaparım ki e, eve dönerken yetsin saatim ve direkt eve varayım. Yani önce depoya varıp bu dorseyi e, çözeceğim ve e, öbür dorseyi e, takmam lazım yarına Le Mans şehri için.
Hayırlısı bakalım arkadaşlar. Böyle bir başlangıç olsun bu haftada. Böyle yani ne diyeyim, beklenmedik zaman yani mesela şimdi ben direkt rampaya alsalardı bu saate bittiydi. Ee, ben de tam saat birde depodaydım. Çöz dak derken eve varmam, e, yani kendi koyuma varmam, dorseyi park edip e, bir buçuğu bulurdu. E, tam iyi olurdu. O zaman ne kalacaktı? yedi saat. yedi saatte de nereden baksan Le Mans'ın içine varıyorum. E, yarın için boşalt, tekrar yükle ve salı akşama tekrar eve gelme şansım oluyordu yani. Olay bu yani. Her zaman bizim acelemiz biraz bu. E ben şimdi molaya çekilsem e, bana yazık değil mi? Şurada bekliyorum. Ben geldim yükü boşaltmaya. Molaya çekildiğinde para vermiyorlar sana yani. Paran kesiliyor. Ha şimdi mesela on iki iki arası kapalı olurlarsa on ikide ben molaya geçir, geçerim yani. Çünkü kapalılar. Orada çalışmada kalmak olmaz. Ama ne zaman çağıracaklar pek belli değil. Burada ben ofisi görüyorum yani. Giren çıkanlar belli. Yani şoförler giriyor çıkıyor. Ee, S M L'lerini veren veriyor çıkıyor. Yüklerini boşaltan tekrar kağıtlarını alıp devam ediyorlar yola. Neyse arkadaşlar, az sonra görüşmek üzere inşallah. Bakalım durum neye gösterecek.